Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu an saat sabah 5'i gösteriyor böyle. Tüylerim biraz diken diken çünkü her yer serin. Sabah erkenden kalktım arkadaşlar. Şöyle koyunlarımızı otlatacağım. Güzel bir şekilde doyuracağım. Merakım bu yani. Çünkü sıcakta hayvanlar otlamıyorlar. Hem tavuklarımızı falan çıkaracağız. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Sabahın 5'inde kalkıp koyun otlatma ve tavuklarımızı doyurma videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle kapımızı açalım. Günaydın. Günaydın çocuklar. Daha da içi karanlık. Arkadaşlar. Vallahi uykum da yok değil yani. Ne yalan konuşayım. Kusura bakmayın, biraz cansız konuşuyor olabilirim. Aslında şöyle mis gibi var ya, hava çok güzel ya, çok berrak. Tertemiz koydu. O kadar güzel bir hava var ki sabahın köründe kalkıp da hani şöyle şu havayı teneffüs etmek gerçekten çok güzel bir şey. Bakın şimdi bunlar direkt dut ağacının dibine geldi. Düşen dutlardan faydalanmaya çalışıyorlar. Paşa, günaydın oğlum. Günaydın, günaydın paşacığım. Halıları da belki bugün kuruduysa halıları da toplarız. Bakayım, halılar vallahi var ya tertemiz çıkmışlar. Paşam, günaydın. Ne oldu? Bak koyunları çıkardım sabah erkenden. Karınlarını güzel doyursunlar diye. Otlayala bak. Babam şimdi sabah erkenden kalktı. Koyunları bekleyken bari bahçeleri sulasaydı der. <laughs> İlk diyeceği lafı. Babam da işte saat 8.30'da falan geliyor arkadaşlar. Maşallah. Ne de güzel ota sardılar bak arkadaşlar her zaman. Vallahi şunu yılan sandım ha arkadaşlar. Şuradaki ipi görüyorsunuz değil mi? Vallahi onu yılan sandım. Hemen biciriğime bak, biciriğime. Annesine otlanıyor. Bak yeni çıkan dikenleri başlarını yiyorlar hep böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Yeni çıkan annesi otu yiyor da o yeni çıkan dikenleri başlarını yiyor. Mazlum Bey. Mazlum Bey de burada. Böyle arkadaşlar sabah sabah. Paşa eskisi gibi sarmaya bakıyor arkadaşlar. Kuzular büyüdü ya. Herhalde onları küçükken böyle bir şey zannediyordun. Maşallah kuzumuz da çok güzel kendine geldi. Zenkerlere bak, zenkerlere. Fındığı nasıl yiyorlar bak arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorlar? Fındığı böyle.
Üçkağıtçılara bak lan. Ay. Git otla. Bir sürü ot var lan. Maşallah. Fındıklarda da güzel var. Bak arkadaşlar. Bu sene fındıklar da çok güzel var. Pıtarak gibi. Bunları hep beraber inşallah toplayacağız. Bak bir sürü ot varken yine mi gitti yere? Nasıl insanın gözünü bağlıyorlar bak. Hadi. Yürü. Geç tarafa. Üçkağıtçı. Hadi. Şuna bak. Şu karamel kuzuya da bak. Hazır hemen gitme. Ben bunları en iyisi yukarı doğru çıkarayım. Burada otladıkları yeter. Hem tavukları da çıkartırım. Haydi yukarı daha çok otlu yere gidiyoruz. Maşallah bayağı bir süre edası almaya başladı arkadaşlar. İnsanı böyle mutlu eden, sevindiren bir görüntü bu. Şöyle bir 20 tane falan, 15-20 tane olursa Allah'ın izniyle inşallah o da olacak. Haydi. Haydi çocuklar. Haydi. Haydi. Yukarıda sizi bir sürü otlu yer bekliyor. Haydi bakalım. Haydi. Bak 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 nasıl vurdu bu mazluma ya. Ah mazluma. Sen de koç olup sürüye bakacaksın. Sıra tavuklarımıza geldi. Güzel onlara yemini verin. Şimdi haydi sabahlar şaşkın. Normalde horra diye hepsi geliyor. Çünkü daha kimse çıkma hazır değil bakayım. Tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şşt. Daha çıkarken üçkağıtçılık yapıyor. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ha, azalmış lan bunlar ya. Çocuklar. Bakın dostlar şuraya ekmek ısıtırdım onlara. Yiyorlar bakayım ne güzel. Ye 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 ye. Bazıları burada. Arkadaşlar bazıları da uyanamadılar da. Bakın. Şu beyazlardan veya keseyken bitirdik. 5-6 tane veya 5 tane bir şey kaldı. Ki bunlar karınlarını doyursunlar. Daha bazı tavuklar uyanamadılar. Onlar da geliyorlar yavaş yavaş. Arkadaşlar bahçeyi sulayacaktım. Hazır şuraya gelmişken biraz da dedim doğal beslenelim. Şöyle kirazlarımızdan. Kiraz demişim ya, vişnelerimizden. Sabah sabah bu mideyi yakar ama olsun.
Başka nerede var? Şurada var. Güneş de vuruyor bir taraftan. Bakın arkadaşlar, şu cevizlerimize de bakayım. Maşallah. Geçen sene hiç yoktu. Bu sene çok güzel cevizler var. Şu suyu açtım da bahçeyi sulayacağım biraz. Bak arkadaşlar, bahçemizi böyle sulamamız lazım. Ya akşam serinliğinde ya da sabah serinliğinde. Şu biberlerimizi güzel sula. Kabaklarımız da maşallah çiçekte. Sinek, sabah sabah beni rahatsız etme. Arkadaş, bir tane sinek geldi. Hiç rahat bırakma. Arkadaşlar, kabaklarımız böyle. Şurada fasulyelerimiz var, yavaş yavaş sulaya sulaya gideceğiz şöyle. Şöyle güzel sulayalım bunları.
Arkadaşlar bakın. Soğanımız maşallah gayet güzelleşti. Sıra soğanımıza geldi. Böyle sulaya sulaya yavaş yavaş gidiyorum koyunlarımız da. Orada karşıdalar. Şöyle bakayım. <laughs> Soğanımızın son hali. Bunu böyle sulayacağız. Vallahi sabah erken kalkan yol alır diye boşuna demiyorlar. Koyunlarımızı doyuruyoruz. Bayağı bir doydular. Bahçemizde suluyoruz. Şimdi sıra geldi misillere, fasulyelere falan. Şöyle burada da arkadaşlar bakayım böyle burada patateslerimiz var. Dün babam biraz çıkardı. Sabah kahvaltısında yedik. Çok şükür patateslerimiz, biberlerimiz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Burada da fasulyelerimiz var. Şöyle göstereyim şimdi. Tek sulayacağım yer burası kaldı. Fasulye, misirlerimiz. Şöyle şöyle suladıktan sonra şurada da karpuzlarımız falan var. Onları sulayınca buradaki işim bugünlük, bu sabahlık bitmiş oluyor. Akşam belki bir daha sularız. Belki yarın sabah erkenden kalkıp tekrardan sulama yaparız. Kargalar çok ötüyor bu sabah ya. Acaba neyi görüyorlar? Tilki mi görerler ki? Arkadaşlar bahçe işini güzelce suladım. Bir tane fide kalmayacak şekilde her birini tek tek özenle suladım. Bayağı bir yoruldum. Vallahi koyun, tavuk, bahçe derken. Şimdi koyunları ilerini yıkadım, tavukları ilerini yıkadım. Güzel bir şekilde bunu su doldurup ondan sonra biraz da koyunları başına sandalye yatıp güzel oturacağım arkadaşlar. Bakın sandalyem orada. Şimdi bir güzel oturacağım, dinleneceğim orada. Koyunlar da tatlı tatlı otlayla, tavuklar da her biri karnlarını doyurup herkes kimi ağacı tepesine tünedi, kenarına yani. Kimi kurumuş odunu üzerine, kimi de toprakta eşeleniyor. Kimi de böyle paşa horoz gibi ötüyor. <laughs> Vallahi gerçekten yorucu bir sabahtı. Şu an saat 06:55, yani 5 dakika sonra saat 7. Çok güzel oldu. Koyunlarımı doyurmuş oldum. Bundan sonra sabah 5'te kalkmaya devam. Arkadaşlar bakın neyi fark edin. Paşa horoz ötüyor. Diğer horozlar öteyim diye bakıyor. Bak diğer horoz öttü. Şimdi paşa horoz tekrar ötecek bakayım. Bakayım. Hani bu aynı şeye benziyor. En son sözü ben söylerim gibi. Bak şimdi diğer taraftan gelecek mi? Diğer taraftan geldi. Paşa, şimdi paşa horoza bakın. Gel yanına bak bak bak. Hatunları çağırdı yanına. Bak diğer taraftan da geldi. Bak şimdi sıra bunda. Allah Allah. Bunlar arasında bile nasıl bir rekabet var. Şaştım. <laughs> Dikkatimi çekti de sizlere de göstermek istedim. Evet arkadaşlar koyunlarımızı doyurduk. Bak nasıl kapının ağzına geldiler. Bizi bu tarafa geçiriyor diye. Şimdi doğru büyük ihtimal sulanmaya gidiyorlar.
<laughs> Doğru suya koştular. Deyip tavukları ekmeğine koşmuşlar. Ben de ekmeği Allah'tan elimden barkaca topladım. Çünkü ıslayıp da verdiydim ekmeği. Bu da koyunlara zararlı. Vallahi her şeyi tedbirini almakta fayda var dostlar. Bak bu var ya, bu <laughs> üçkağıtçı. Yanında tavuk yokken hiç sıkıntı yok. Kuzu gibi. Artık buraya mesela şimdi bak o öttü. Bu da ötecek. Buranın paşası ağası ben diye sürekli. Bak bak nasıl kabarıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Önceden sıçrayordum bu. Sonra yanındaki tavuklar gidince kendi kaldı. Bir dönem kendi yaşadı. Bizden arası iyiydi. Şimdi tekrardan bize kabarmaya başladı. Değil mi lan paşa? Mazlum burada. Vallahi bizim çoğu erkek koyun olsun, tavuk olsun, horoz olsun. Bunlar da erkek olanların çoğunda sıkıntı oluyor. Besliyoruz kargayı, uyuyorlar gözümüzü. Arkadaşlar bakın şöyle söğüt yaprağı. Bir de biçilmiş ot, biçilmiş, kurutulmuş. Koyunlarımıza geldim. Buraya döküyordum yine. Burada da aç kalmasınlar. Babam ayarlaymış. Şunu da bakayım. Şöyle söğüt yaprağından. Vallahi malınıza bakarsanız oluyor, bakmazsanız olmuyor. Bak orada otlattık. Sabahtan beri 2 saat, 3 saatten beri otlaylar. Ama gel gelelim ki buraya döktüğü şeyi de afiyetten, bal şekerden yiyorlar arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burası da seramiz içi. Biberleri kim olmuş, kimi çiçekte. Bakayım. Şuradaki biberlere bakayım. Babam da işten geldi, serayı suluyor. Yukarıları komple suladım baba ben. Ha, yukarıda sulanacak bir yer kalmadı. Orayı komple hallettim. Seramızın içi de böyle. Şunlar da salatalığımız. Çiçeklere.
Sularsa oluyor abi. Sulamazsa hiç bitmeyecek.
Aynen. Sabah güzel suladım işte orayı.
Biraz biraz ayarla.
Sulamazsa hemen kuruyor. Sıcak çok ya.
Salatalık artık dokunmadı bak.
Arkadaşlar bakın civcivlerimizi dışarı çıkardık. Civcivlerimizi ilk dışarı keyfi bakın. Hoplayala, zıplayala. Hepsini de ayrı ayrı maşallah var böyle. Artık dedim bayağı büyüdüler, çıksınlar. Bunlar da buradalar. Bu cimbirdek kuşları. Bunlar da böyle buradalar bakalım. Bunlar da canları isterlerse çıksınlar diye burayı kapıyı da açık bıraktım. Şöyle şuraya tahta falan koydum dostlar. Bakalım ne yapacaklar. Çıkacaklar mı, çıkmayacaklar mı? Bakacağız. Geziyorlar bak size. Bak. Böyle yani.